Hmm. Hmm, Bugünün tarihi kaçtı? on Aralık.
Yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, videomun başlangıcında ezan okunduğu için sohbete giriş yapmak istemedim. <laughs> O sırada biraz ajandamı doldurdum. Ee, uzun zamandır yoktum çünkü bu süre zarfında ders çalışmakla meşguldüm. Instagram'dan ve YouTube'dan yazan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Ee, çok <laughs> hatırşinus insanlar gerçekten. Ee, sürekli hocam video gelecek mi, nerelerdesiniz, nasılsınız diye e, ara ara yokladılar beni, sağ olsunlar. Ama ben bu süreçte birazcık kabuğuma çekilip e, programla meşgul olmak istediğimden e, sanırım e, burayı biraz boşlamış bulunmaktayım. E, ara ara videolar çektim. E, bu videoları e, nasıl editlerim bilmiyorum. Çünkü hepsi geriye dönük olacak. Bugün çektiğim güncel bir videonun gerisinden gelen kısımlar olacak. Umarım hoşunuza gider. Ee, neden çekmiyordum? Birazcık böyle yetersizlik hissiyle boğuşuyordum. Muhtemelen benim gibi bu süreçte olup yetersizlik hissiyle boğuşan çok fazla arkadaşlarımız vardır. Ee, çalışıp çalışıp istediğimiz netlere ulaşamamak. Halbuki e, bütün dersleri çalışmıyor olmamızı göz önünde bulundurmayıp var olan derslerden de en yüksek potansiyeli beklemek sadece bir hayal gibi geliyor. Ee, onun farkına varmam için biraz kendimle kalmam gerekiyordu. Ama çok şükür e, onun <laughs> farkına vardım ve kendine gel. Kimse mükemmel değildir. Henüz Ocak ayına bile gelmedik. Aralığın başındayız. Yavaş yavaş ilerlesen bile ilerliyorsun. Kendini üzme <laughs> diye teselli ettiğim günlerim oldu. Ee, bu günlerin ertesine bir de dedim ki video çekerek bu anları taçlandıralım. E, neler yapıyorum? E, aslında çok da farklı bir şey yapmıyorum. Matematik çalışıyorum, tarih çalışıyorum, coğrafya çalışıyorum, Türkçe çalışıyorum. E, Türkçe'de yeni bir soru bankasına geçtim. Bu Yusuf Hoca'nın Türkçe Soru Bankası iki bin yirmi dört basım diyor ama içindeki sorular iki bin yirmi iki yılına aitmiş. Ben de bugün e, video çözümlerini dinlerken öğrenmiş bulundum. Benim için ama fark etmiyor. Sonuçta e, hoca iki bin yirmi dörde uygun gördüyse, eğer içinde güncellenmeye dair bir şey olmadığını düşünüyorsa çözülebilir diyorum. Yani iki bin yirmi altı kitabıyla arasında çok büyük bir meblağ farkı vardı. O yüzden iki bin yirmi dördünü satın almıştım.
Ee, Türkçe olarak yeni başladığım kitap bir tek bu. Onun dışında coğrafya, matematik, tarih, vat-, vatandaşlığa daha geçmedim. Ee, Türkçe, işte bu derslere çalışıyorum. Farklı bir ders çalışmıyorum. Tekrar yapıyorum, soru çözüyorum, <laughs> video dinliyorum şeklinde ilerliyor. Beni biraz zorlayan şu kitap oldu. Ee, hatta bir sitem videosu da çektim bu videoda. Ee, şöyle ben Mehmet Hoca'dan zaten yedi adımda matematik kitabıyla çalışmıştım. Böyle tıkır tıkır orada ilerlerken burada bazı soru kalıpları bana hiç bilmediğim kalıplar geldi. Ee, bilmediğim için de böyle yapmakta zorlandım. Böyle bir dört beş tane soru vardı. Hani çıkmışları falan çözebiliyorum ama o soru kalıplarını çözemiyorum. Sonra dedim ki tamam, inatlaşmayacağım seninle. Belki seni öğrenmem için biraz zamana ihtiyacım vardır. <laughs> Ona zaman tanıyorum ve, e, onları bıraktım. Videoda gösteriyorum. O sıra siz izlersiniz, e, muhtemelen. E, buradan işte beşinci güne artık geçmiş bulunmaktayım. Çok şükür. <laughs> Yüzde problemlerini ama yüzde problemlerini hemen geçmeyeceğim. Çünkü Mehmet Hoca'dan hareket problemleri çalışmam gerekiyor. Bugün birazcık, e, kendime yoğun bir problemler, e, şeyi programı oluşturdum. E, yüzde problemlerine daha önce çalıştığım için tekrar soru çözümü, çözümü gibi olacak benim için. Öyle yani. <laughs> Gene ders, ders, ders. Benim bütün hayatım şu an bu süreçte. <laughs> Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aralık ayı artık yavaş yavaş bitiyor. Ya bitmiyor da işte ben bu videoyu atana kadar bitecek. <laughs> Ee, programlarınız nasıl ilerliyor? Ders çalışmaya başladınız mı? Hala başlamayan arkadaşlar varmış. Benim bazı sebeplerimden ötürü erken başlamam gerekiyordu. İyi ki de erken başlamışım. Ee, o yüzden hani böyle her şeyi göz önüne alarak biraz erken başlamanın iyi olduğu düşüncesindeyim. Öyle. <laughs> Yani anlatacağım başka bir şey yok sanırım. O zaman videonun akışında görüşürüz.
Ne zaman geldiği bilinmeyen, iki bin yirmi üçte gelen aynı soru.
Benzin. Yani K D'nin deponun yarısı kadar. Başlangıçtan itibaren dokuz yüz kilometre yol aldığında aracın benzin yolculuk boyunca aracın benzin tüketimi sabit olduğuna göre aracın başlangıç noktası ile akaryakıt istasyonu arasında aldığı yol kaç kilometre?